Aklıma geldikçe gülüyorum. Gökhan bizi iyi korkuttu bugün.
Sorma ya. <laughs> Ortadan kaybolmasını geçtim. Sen nasıl gittin o şaltıra? Kimseye görünmeden o kokpite nasıl tırmandın? Yerde oyuncağını bulmasak? Sabaha kadar üstü aratacak bize kerata ya.
Ee, adam gerçek uçağı bulunca oyuncağını bırakmış.
Bir de akşam evde Sema'dan azar işittin mi? Bu da senin gibi uçak delisi mi olacak diyor. Dedim Sema ne bileyim ya Allah aşkına, çocuk daha altı yaşında.
Armut dibine düşer deseydin.
Öyle der miyim oğlum, zaten evhamlı. <laughs> Beş dakikada çocuğu harp okuluna soktu. Oradan pilotluk eğitimi verdirdi, pilot yaptı. Sabaha kadar bir de onunla dertlendi.
Panter bir konuşan Kartal. Hedef bölgesinde meteorolojik şartlar çok değişken. Hedefe yirmi otuz mil arası beklemede kalın. Hedef bölgesine giriş için ikazımızı bekleyin.
Kartal Panter bir anlaşıldı. Burada bekliyoruz biraz.
Panter bir, Panter iki. Anlaşıldı.
Kalabalık gelmişler karakola.
Fırtınaya güveniyorlar. Hava desteği olmaz diye kafaları rahat.
Yardıma gidememek koyuyor bana. Ah şu hava biraz sakinleşse. Biraz.
Dur bakalım çekirge. Gece daha sürprizlere gebe gibi. Bekleyelim görelim.
Bu hava düzelecek gibi görünmüyor.
Hava raporuna göre yarın öğlene kadar böyleymiş. Fırtınanın biraz hafiflediği kısa bir aralık yakalasak.
Aşağıda durum nasıl acaba?
Bize bir bilgi verilmedi ama karakolu asla terk etmeyeceklerdir. Onu biliyorum.
Memo! Memo vuruldu! Memo! Aydınlı! Aydınlı!
Şahin bir kale. Şahin bir kale.
Ha, bağlantı yok mu?
Yok komutanım. Hava şartlarından muhtemelen. Ya da ara role gitti.
Kale! Şahin bir! Durum ne?
Şahin bir, konuşan kale. Kuzeybatıdan, Gürtepe mevkiinden yaklaşan iki yüz elli üç yüz kişilik bir grup var. Tekrar ediyorum. iki yüz elli üç yüz kişilik bir grup var. Yoğun ateş altındayız. Yoğun ateş altındayız. Acil hava desteği istiyorum.
Karadan destek sabaha yetişecek. Dayanın.
O grup bir saate burada olur. Havadan gelemiyorsanız sabaha göremeyiz. Vatan sağ olsun. Silahını al. Mevziye gel. Artık telsizlik bir işimiz kalmadı.
Emredersiniz komutanım.
Panter bir konuşan Kartal. Karakola yaklaşan büyük bir grup var. Tahmini varış süresi bir saatten az. Meteorolojik şartlarda bir iyileşme gözükmüyor. Bölgede durum nasıl? Yaklaşmayı deneyebilir misiniz?
Kartal konuşan Panter bir. Anlaşıldı. Biz hedefe inbound olalım. İki numara beklemeye devam etsin. Uygun mudur?
Mutabık. İnisiyatif sizde. Bölgede yoğun yağış var. Görüş zayıf. Bulut alt tavanı düşük seviyede. Üç farklı sektörde oraj oluşumu var. Türbülans ve buzlanmaya dikkat.
Anlaşıldı Kartal. Şansımı zorlayacağım. O karakoldakileri yalnız bırakmak istemiyorum.
Meteorolojik şartlar tehlike sınırının çok üzerinde. İzin ver üç mil mesafeden takip edeyim.
İki uçağı da riske etmeyelim. Sen beklemede kal. Merak etme. Şartlar uygun olursa ikazım ile bölgeye giriş yaparsın zaten.
Anlaşıldı. İki daima yerinde.
Hedefe göre on mil. Yerle göz temasım yok. Bulut içi devam ediyorum. Kapalılık devam ediyor.
Biraz daha yaklaşalım.
Buzlanma başladı. Anti-ice on yapıldı.
Telsiz bağlantısı zaman zaman kesiliyor. Tamamen kaybedebiliriz.
Bulut yoğunluğu azalıyor gibi.
on bin fit altındayız.
En sonunda.
Master Arm switch arm olsun.
Master Arm switch arm edildi. Buzlanma çok fazla. Hedefi vurur vurmaz dümdüz yukarı topuklayalım. Manevrayla zorlanmak istemiyorum.
Çıkış noktasında yoğun oraj görülüyor. Anlaşıldı.
Helal size. Tam isabet. İşte bu be.
Kartal, konuşan Panter bir, hedef vuruldu. Tekrar ediyorum, hedef vuruldu, dönüyoruz. İki numara Panter bir, iki numara Panter bir. Bağlantı yok. İki numara Panter bir. Bağlantı yok, tek başınayız. Oraja giriyoruz, sıkı dur. Buzlanma yoğun, açmayı deneyeceğim.